Oil.
Ev ve araba almanın en kolay yolunu arayan o aileleri hatırladınız mı? Gelin şimdi onların yeni hayatlarına konuk olalım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Oo harika. Şen ailesi yeni evinize kavuşunca daha da bir şen olmuşsunuz. Ne güzel. Hayırlı olsun.
Ay ne zahmet ettiniz.
Gezer ailesi. Tam da istediğiniz gibi bir arabaya kavuşmuşsunuz.
Çok teşekkürler.
Ve Doğan ailesi. Yeni evinize ilk misafirlikte bana nasip oldu. Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Tasarruf finansmanının kurucusu ve lideri Emin Evim tam 35 yıldır 300 binden fazla kişiyi faizsiz, kredisiz, kolayca ev, araç ve iş yeri sahibi yaptı. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Sky limitiniz ile krediniz saniyeler içinde hesabınızda. Yeni televizyonunuzu güle güle kullanın.
Çok teşekkürler.
Sky mevduat hesabınız açıldı. İyi günler. Vakıfbank Sky ayrıcalıkları her yerde sizinle. İyi uçuşlar. Vakıfbank'ın yepyeni dünyası Sky birçok ayrıcalıkla sizi yükseklere taşımak için hizmetinizde. Vakıfbank daima seninle.
Türkiye'nin ilk ve tek zengin omega 3 içerikli sürülebilir yağı Besel, bitkisel yağlardan gelen lezzeti ve yumuşak kıvamı buluşturuyor. Sevdiklerinizle her anı keyifle ve lezzetle geçirmenin tadı bir başka. Kalbe iyi gelen anları doya doya yaşamanız için Besel yanınızda.
Büyük Eti çekilişinin sona ermesine son 3 gün.
Eti, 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 eti. Araba hediyeli.
Eti, eti çekilişi.
Araba yetmedi, bir de param kart hediyesi.
Karınlar açken bizim Max ilk buluşma. Popeyes Maxi menüler 115'ten başlayan fiyatlarla.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi %20 daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Arkadaşlar, Sevim teyzenin bize ihtiyacı var.
Yeni Süper 65'i devreye almanın zamanı.
Büyüklerimizi el üstünde tutmamız için çok çalışmamız lazım.
Abi.
Formda olmamız lazım. Geldim.
Anneanne, annemi arayalım bir daha.
Yeni aradık ya evladım.
Sevim teyze, duydum geliyorum.
Sevim teyzeciğim.
Ay.
Torunlara iyi yetişiyorsun.
Ben yetişiyorum da dakikalarım yetişir mi?
Sen artık Vodafone Süper 65'lisin teyzeciğim.
Senin sınırsız konuşman var artık.
Evladım.
Aa teyzeciğim.
Gelinimi görüntülü arayıp tarif verecektim. İnterneti açmam değil mi?
Paketin bitmeden durma özelliği var.
Amcacığım, bir şeye ihtiyacınız olursa da Vodafone çağrı merkezine öncelikle bağlanabilirsiniz. Arkadaşlar toparlanalım.
Teyzeciğim, sizin için yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Ay yavrum daha ne olsun? Bir selfie çekilelim tam olsun.
Olsun be. Vodafone Süper 65 ile büyüklerimizi el üstünde tutuyoruz. Siz isteyin, Vodafone'la oldu.
Ay.